Anekdot Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hocalarım, siyer soru çözümünün 4. ve son videosu. Mekke'nin fethi ve akabindeki olaylarla peygamberin vefatı ve veda hutbesiyle bitireceğiz. Kısa bir ders olacak ama kapsamlı bir çalışma hazırladım sizin için. Umarım verimli olur. Mekke'nin fethi ve akabindeki olan savaşlar hakkında hangi kutucukta bir hata yapılmıştır? Hocalarım, soru buradan geldiği için bu format biraz değişik diğerlerinden ama unutmayın bir sorunuz buradan var. Mekke'nin fethi. Mekke'nin fethinin sebebi Bekiroğulları tarafından Hudeybiye Antlaşması'nın bozulmasıdır. Bekiroğulları müşriklerin ittifak halinde olduğu bir kabiledir. Savaşın sebebi bu. Peki önemli ne oluyor Mekke'nin fethinde? Mesela Peygamber Efendimiz Ebu Rum el-Gıfari'yi Medine'de vekil olarak bırakıyor. Doğru bir bilgi. Mekke'nin yönetimi Attab bin Esid'e bırakılıyor. Bu bir müşrik. Bu da doğru bir bilgi. Dikkat çekicidir. Peygamber Efendimiz hicabe ve sikaye dışındaki görevleri de sonlandırıyor. Bu görevleri Kusay bin Kilab Peygamber Efendimizin dedesi başlatmıştı. Dedelerinden biri başlatmıştı. Peygamber Efendimiz de sonlandırıyor. Hicabe ve sikaye hariç. Hicabe Kabe'nin bakımıydı. Sikaye hacılara su içirme göreviydi. Bu da doğru. Özellikle fetihten sonra Mekke'de kalan Müslümanlara, Mekkeli Müslümanlara da tüleka, serbest kalanlar anlamında bir kavram kullanılıyor. Burada ÖSYM detaya iniyor. Mekke'nin fethinde bir hata yok hocalar. Huneyn önemli bir gazve, önemli bir savaş. Buradan da pek çok soru geliyor. Huneyn'de hocalarım savaşın sebebi müşriklerin, özellikle Hevazin ve Sakifli müşriklerin Mekke'nin fethinden rahatsız olmaları ve Müslümanlara bir saldırı hazırlığında bulunmaları. Bundan dolayı bu gazvenin diğer adı Hevazin gazvesidir. Hevazin. Taif'teki Hevazin ve Sakif kabileleri Mekke'nin fethinden dolayı endişeleniyorlar ve Müslümanlara saldırı hazırlığındalar. Şimdi burada önemli notlar var ve buradan çok fazla soru geliyor. Birinci notumuz şu hocalarım. Mekke'de insanlar grup grup Müslüman olmuştu. Müslümanlar da Hevazinli ve Sakifliler üzerlerine gelince şunu dediler. Bugün yenilmeyiz, bu ordu yenilmez dediler. Tevbe suresinin 25. ayetinde de o gün sayıca çokluğunuz sizi gururlandırmış fakat bu size hiçbir fayda sağlamamıştı ifadesi gelmişti. Savaşın ilk etabında Müslümanlar kaybediyor. Savaşın ilk etabını. Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ikinci savaş Huneyn Savaşı'dır hocalarım. Doğrudan adıyla geçen savaş Huneyn Savaşı'dır. Huneyn günü şeklinde geçiyor. Yine Tevbe suresinin 25. ayetinin başında. Bunu bilelim. Bu savaşın Allah'ın yardımıyla kazanıldığını da bilelim. Ve bu savaşın sonunda da şu oluyor. Müellefe-i kuluba ilk defa pay veriliyor. Zaten Mekke fethedilmişti. Hemen akabinindeyiz. Dolayısıyla kalbi İslam'a ısındırılacak pek çok grup var. Buradan aklımızda kalabilir Huneyn'de.
Peygamber Efendimizin süt kardeşi Şeyma esirlerin arasındaydı. Peygamber Efendimiz kendisine ilgi gösteriyor, ağırlıyor onu. Onu bilelim. Ensar ve muhacir ganimet konusunda da tartışma yaşıyor. Bunu da bilelim hocalarım. Hatta Hazreti Peygamber muhacirden olmak istemeseydim ensardan olmak isterdim diye o meşhur cümlesini Huneyn Savaşı sırasında kuruyor. Dolayısıyla Huneyn, Hevazin gazveleri bizim için önemli ve burada hiçbir hata yok. Evtas'la ilgili bilmemiz gereken tek şey bu bir seriyedir ve Huneyn'den kaçanların üzerine yapılmıştır. Önemli bir bilgi Taif kuşatmasında var. O da aynı şekilde Huneyn'den kaçan Hevazin ve Sakif kabileleri Taif'e sığınıyorlar. Taif tarımından dolayı zengin bir belde. Dolayısıyla Taif'in surları var. Mancınıkla bu surları aşmak gerekecek. İlk defa mancınık Amr bin As'ın önerisiyle yapıldı. Burada hatalı bir bilgi var hocalarım. Burası önemli çünkü ilk defa mancınık kullanma fikri Selman-ı Farisi'den geliyor. Selman-ı Farisi. Evet, hatalı bilgi burada. Sakif kabilesi kendi isteğiyle Müslüman oluyor. Altını çiziyorum hocalarım. Ve Halid bin Velid Lat adlı putu kuruyor. Ebu Sufyan da bazı putları kuruyor. Müslüman olduğunu ispatlamak adına.
Hocam Selman-ı Farisi bir yerde de karşımıza çıkmıştı sanki.
Evet hocam, Hendek kazma fikrini de sunan sahabiydi Selman-ı Farisi ve ikinci kez karşımıza geldi. Mekke'nin fethi, Huneyn, Evtas ve Taif. Buradan bir soru var hocalarım. O yüzden ben de detaya indim. Siz de inin mutlaka. Bir diğer soru Tebük'le ilgili. Tebük'ü tek başına aldım. Çünkü Mute ile beraber en çok sorulan savaş Tebük. Dönüp dönüp soruyor. 2 yılda bir soruyor hocalarım. İhalede olmazsa DİKAB'da karşınıza gelir ama mutlaka karşınıza gelir. Tebük. Tebük'ün sebebi Mute Savaşı'nı kaybeden Gassanilerin intikam alma arzusu ve Bizans'ın desteğini alarak Müslümanların üzerine yürümesidir. Tebük. Gassanilerle niye savaşılmıştı? Hz. Muhammed'in elçisini öldürmüşlerdi. Savaşın sebebi bu. Burada önemli pek çok not var. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de birkaç ayette anlatılıyor. Birincisi, gazve sıcak aylara denk geliyor. Bundan dolayı münafıklar sefere katılmıyorlar. Müminlerden de Kâb bin Malik ve iki sahabi bu sefere katılmıyor. Müslümanlar onlarla iletişimi kesiyor. Allah onları Tövbe suresinde bağışladığını söylüyor. Kâb bin Malik. Bir de hocalarım Hazreti Ali katılamıyor. Vekil olarak Hazreti Muhammed tarafından bırakılıyor. Hazreti Muhammed burada Musa'ya nispetle Harun'un durumu gibi bir örnek veriyor. Hazreti Ali teskin ediyor sefere katılamadığı için.
Bir de sefer dönüşü Peygamber Efendimiz'e tuzak için Mescid-i Kuba inşa ediliyor. Tabii ki de hatalı bilgi burada. Mescid-i Dırar, münafıkların mescidi. Tevbe suresinde Allah o mescitte namaza durmaması gerektiği, ilk günden üzere takva üzerine inşa edilmiş mescitte namaz kılması gerektiğini söylüyor. Mescid-i Dırar, Tebük. Dikkat edelim hocalarım. Tebük ve Mescid-i Dırar ilişkisi. 1. İkinci sorunun gelebileceği en önemli yer hocalarım. Bu sefer yaz ayına denk geldiği için Kur'an-ı Kerim'de Saatül Usre. Bakın hemen aşağıda meali var. Sıkıntılı bir zaman, sıkıntılı bir saat olarak çevriliyor. Ceyşül Usre bu sefere verilen diğer isim. Hava sıcaklığının zorluğundan dolayı. Aynı şekilde Tebük'ten detaya iniyor ÖSYM. Şunu da bilelim. Kur'an-ı Kerim'de savaşa katılmak isteyen ama imkan bulamayanları da bekâun, çok ağlayanlar olarak ifade edilip övülüyorlar Kur'an-ı Kerim'de. Tebük gazvesi. Aklımıza Gassaniler gelecek. Aklımıza Mescid-i Dırar gelecek. Saatül Üsre ve Ceyşül Üsre gelecek. Bekâun ve biraz daha detaya inersek Kâb bin Malik örneği de gelebilir hocalarım. Hazreti Ali'nin de katılmadığı savaş olarak da ayrıyeten sorabilir. Şimdi savaşlar bitti. Artık Peygamber Efendimizin vedası yaklaşıyor. 630 yılına Senetül Vüfud deniyor. Senetül Vüfud heyetler veya elçiler yılı demek hocalarım. Mekke'ye, Medine'ye gelen elçilerin çokluğundan kaynaklı bu isim veriliyor. Peygamber Efendimiz elçileri Usvenetül Vufud adlı yerde karşılıyor. Dikkat edelim. Yani ÖSYM sormadı ama belki sorabilir. Özellikle yayın evleri çok soruyor bunu. Nasr suresi de bu duruma işaret ediyor. İzâ câe nesrullâhi vel fetih, fetih geldi, Allah'ın yardımı sana geldi. İşte mealen söylüyorum. İnsanlar bölük bölük Allah'ın dinine girdi anlatılıyor. O bölük bölük gelen elçileri Peygamber Efendimiz Usvenetül Vufud adlı yerde karşılıyor. Mescid-i Nebi'nin içerisinde. Bir de bu yılda mübahele yaşanıyor hocalarım. Necran Hristiyanlarıyla yaşanıyor. Bunu da bilelim. Peygamber Efendimiz de karşılıklı lanetleşmeye giriyorlar. Böyle bir kültür var. Peygamber Efendimiz de Ehl-i Beyt'ini dahil ediyor. Ehl-i Beyt'in içerisine Hazreti Ali de dahil oluyor. Onu da bilelim. Ehl-i Beyt'ini çağırıyor ve Hazreti Ali'ye. Mübahele, Necran Hristiyanlarıyla yaşanan karşılıklı lanetleşme diyerek geçebiliriz. Hac Emirliği. Peygamber Efendimizin vefatından bir yıl öncesindeyiz hocalarım. Peygamber Efendimiz Hicretin 9. yılındaki hacca katılmıyor. Onun yerine Hazreti Ebu Bekir emir seçiliyor. Bu şekilde sorulabilir. İkinci sorulma şekli de şu olabilir.
Müslümanlar yolculuktayken Hazreti Ali Tevbe suresi nazil olunca Tevbe suresini Hazreti Ebu Bekir'e ve Müslümanlara okumakla görevli. Tevbe suresinde müşriklere bir ultimatom veriliyor. Artık bu seneden sonra hac edemeyecekleri ve çıplak tavafta bulunamayacakları anlatılıyor. Tevbe suresinin ilk 9 ayetinde bu ultimatumları okuyabilirsiniz. Ama iki soru gelebilir buradan. Ya Hazreti Ebu Bekir'i sorar hac emiri olarak ya da Tevbe suresini okuyan sahabi sorar. Bu da Hazreti Ali'dir. Veda haccı. Peygamber Efendimizin katıldığı ilk ve son haçtır. Bundan dolayı bu hacca bir kere Haccetül İslam deniliyor. 2. Peygamber Efendimiz katılıyor ve haccın teorik olarak anlattığı şeyi pratik olarak gösteriyor. Dolayısıyla Haccetül Belag yani tebliğ ediyor. Bir de Peygamber Efendimiz bu haccı yaparken bugün sizin dininizi kemale erdirdim. Kur'an-ı Kerim'in son ayetidir Maide suresinde. Bu sure gelince artık Haccetül Kemal ve Tamam şeklinde isimlendiriliyor bu hac. 3 farklı isim aldı ve Peygamber Efendimiz hacca çıkarken yerine vekil olarak Ebu Dücane'yi vekil bırakıyor. Bu bilgiyi de bilelim hocam. Peygamber Efendimizin vefatı. Buradan önemli olan Hazreti Ebu Bekir'in namaz kıldırması var. Mezhepler tarihine yansıyacak. Ondan sonra 4 halife dönemine yansıyacak. Hazreti Ebu Bekir namaz kıldırıyor. Peygamber Efendimiz hasta yatağında Usame bin Zeyd'i komutan olarak tayin ediyor. Bu bilgi önemli. Peygamber Efendimizin cenazesi Ravza-i Mutahhara denilen mezara defnediliyor. Bu ismi de bilelim. Peygamber Efendimizin cenazesini de Hazreti Ali'nin yıkadığını bilelim. Hocalarım, Peygamber Efendimizin veda haccında Safa, Merve, Arafat gibi yerlerde yaptığı hitabetlere veda hutbesi denir. Veda hutbesi denir. Veda hutbesinin konuları önemli. Hatırlayalım. Allah'ın birliği ve insanların eşitliği, hani Arap'ın Arap olmayana üstünlüğü yoktur ifadesi geçmişti. Ahiret hayatı, kan davalarının yasaklanması, faizin haram kılınması, nesi uygulamasının yasaklanması. Neydi nesi? Arapların hac mevsiminin daha uygun bir zamana gelmesi için takvimle oynaması, günleri, ayları ileri veya geri çekmeleri. Nesi uygulaması bir kere soruldu hocalar. Müslümanların kardeş ilan edilmesi, kadınların Allah'ın emaneti olduğu vurgusu ve Kur'an'a sarınılması gerektiği veda hutbesinin içeriğindeydi. Veda hutbesinin sorulmaması veda hutbesini daha da değerli yapıyor bizler için. Çünkü bir gün mutlaka sorulacak. Medine Sözleşmesi ve veda hutbesi evrensellik açısından siyer ilminin önemli konularıdır. Değerli hocalarım, siyer dersi bitti. Umarım verim almışsınızdır. Bundan sonra İslam tarihiyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.